Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kupa Kasma serisi 4. bölümündeyiz ve bugün sizlerle beraber karşınıza Düney'in Mortis'i aldım. Bugün de Serseri Mortis'i aldım. Bir de Belle'yi aldım. Bu çok güzel bir Belle bu arada. Şimdi sizlerle beraber bir savaş topu oynarız. Bir de bir baktınız hesaplaşma da oynayabiliriz.
I see you.
Mortis'in en sevdiğim deseni bu arada Serseri Mortis. Lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizler için her şeyi yapıyorum olur. Öbür videoma hiç beğeni gelmedi. Lütfen abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın. Hadi maça dönelim. Let's go. Adamlar biraz baskılı oynuyor. Adamların hepsi yakın mesafe oyuncuları, o yüzden çok bir şey yapamıyorum maalesef. O Crow'u alacağım da. O Crow'u keseceğim. Tamam. Hayır, o gol atmaz. Hayır. Tamam, şimdi şovluk sırası bizde. Biraz canları az, canları az. İkisine de girmeyi düşünüyorum. Bu şeyin de olsun. Bu parayı da keseceğim. Para da gitti. Bunu da keseceğim. Tamam. Hayır. Onun canı yoktu lan. Nasıl o gitti? Of ya, takım çok iyi değil bu arada. Biz bir böyle atalım. Uf, bu Rosa çok sıkıntı ya. Ben bu arada top oynayacağım. Topu al, at, at, at. Ben gol oynayacaktım. Edgar izin vermedi maalesef. Ya bizim Rosa da onlar kadar iş yapsa çok güzel olurdu da. Bizim Rosa biraz sıkıntı. Hayır, adamlar geldi. Lan maç çok beleşe gitti bu arada.
Takım 7 savaş topuna şu an takımımız yok. En iyisi tek hesaplaşma oynayalım. Bu arada benim bir tane Shelly var. Shelly'de 26 rütbe, 8000 kupa. Onunla da oynamak isterdim ama kupa bayağı bir düşüyor onda. 10. olduğum zaman eksi 9 yiyorum. Ve onda herkes team 3 oluyor. Team oluyor. Sıkıntı oluyor ya. Bu Dynamite aslında keserim mi? Şu an bir duralım. Oo Daryl. Ne var? Daryl seninle dost olsak güzel olur. Oo Daryl bizim dostumuzu kabul etmedi. Daryl tehlikeli. Aha burada bir karakter var gördüm. Hangi karakter olduğunu bilmiyorum. Aha sanki burada karakter vardı lan. Oo burada böyle şükler var. Ve arkadaşlar diğer şeyimde yorumlara yazın hangi karakterle oynayacağımı. Siz söyleyin kendim. Yani bir iki tane de story video atacağım. Aha, aha, aha. Daryl'e hiç karışmamayı düşünüyorum da. Kes. Daryl aslında sanki bot gibi. El Primo. El Primo sıkıntı biraz yakın mesafe olduğu için. Tamam. Hemen hızlıdan ikinci maçımıza geçiyoruz. Sütü kesebilir miyiz? Yıldız güçlü değil, aksesuarı var mı ki? Aha kesti bizi, kesti kesti. Of ya, ateş olmasa kaçardım ya. Bu sütün arkasından ateş geliyor. Bir el daha Mortis'le oynayalım. Sonra size diğer Barley desenini göstereceğim. Barley'de oynayacağım.
El Primo. El Primo buradan aslında bir ulti kasarım da. El Primo sen beni tutamazsın. El Primo'nun yükünü çalmaya çalışacağım. Aha onu da yapamadım. Hayır. Aha ultili. Uf ya, maçı beleşe salıyorum. Şimdi Belle oynayalım. Aslında hep Mortis oynamak istiyorum da.
Oh, did you burn yourself?
Belle'nin deseni de bu arada çok iyi. Emojisi de olması gerekti.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Burada.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Tamam.
Come on, let's go, gang.
Belle hesaplaşmada bence çok iyi bir karakter değildi diye düşünüyorum. Ama güzel bir oyuncu.
Gotta get a hot start.
Bu biti keser mi? Orada bit var. La, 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 canı bir lan. O bir. O yükleri almalıyım. Bu arada. Vay bir tane de vuramadık adamı. Bak. Vay bize dalga mı geçiyor? Ne yapacaksan yap. Ben artık ölemem.
Everything myself.
Tamam. Şimdi bu yükü de alalım hızlıdan, bu adamı, sonuncu adamı da keselim direkt. Ve birinciliğimizi alalım. Bu adam nerede pusuyor? Nerede? Nerede? O Rosa tehlikeli.
Bang.
Ah be. Çalıdan gitti. La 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 Rosa, Rosa sakin ol. Rosa sakin ol Rosa.
Stop whining. No one beats the golden arm.
Kazandığı zaman da böyle yapıyor. Bir kere de yenilgiden attığını görmek istiyorum. Yenildiği zaman da ne yaptığını merak ettim. Bu deseni daha önce hiç görmedim ama aldım yine de, bugün ucuz teklife geldi.
Gotta secure the bag.
Gel Frank, gel beni kes Frank.
You messed with the wrong Bulldog gang.
Frank kes beni Frank.
Never forget.
Tamam, şimdi bakalım. Üzüldüğü zaman da bayağı bir güzelmiş. Desen güzel güzel.
Time to turn and burn.
Bir elde yüksek rütbeli Shelly'yle mi oynasam? Hadi bir elde çekişmeli bir maç oynayalım Shelly.
Let's go get him.
Bu da son maçımız olsun. Videomuz 10 dakika olmuş. Belki 11 dakika olur çünkü Shelly vs Shelly yüksek rütbe olduğu için ya ben çabuk öleceğim ya çok uzun sürecek. Alabildiğim kadar yük alacağım da. Ya. Burada bir beleşten yük var. Bu Mortis senden şu an kal Mortis. Mortis şu anda karışmayacağım. Ulti dolduracağım Mortis'ten. Mortis'ten bir ulti kasalım. Mortis korkma, seni kesmeyeceğim Mortis. Mortis tamam. La Mortis kestim. Gel la buraya. Aa, bu Shelly. Shelly tehlikeli Shelly. Shelly sen bir git. Aha, galiba Shelly bizi kesecek. Galiba Shelly bizi kesecek mi? Kesti. Eksi 3 yedik galiba. Aynen. Kötü oldu. Bugün de bu şeyimizi de alalım ve sonlandıralım. Rosa da geldi.
Rosa is my name.
Rosa'yı daha yeni alıyoruz. Hadi. Yine bir süper ender savaşçısı açılıyor. Hangisi seçsek? Barley, Darley bence en iyisi. Bence fıçı adam en iyisi. Seçelim. Seç. Ve bugün videomuzu sonlandırıyoruz Darley ile birlikte. Arkadaşlar lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinize can ve sağlığıyla hadi görüşürüz.